İçişleri Bakanlığı 81 İl Valiliğine pazar yerleri konulu genelge gönderdi. Genelgeye göre 8 ve 15 Mayıs Cumartesi günleri pazar yerleri 10 ila 17 saatleri arası açık olacak. Vatandaşların ikametlerine en yakın pazar yerine gidip gelebilmelerine izin verilecek. Cumartesi günleri 10 ila 17 saatleri arasında kurulacak pazarlarda sadece yaş sebze meyve ile fide satılabilecek. Temizlik ürünleri, giyim, züccaciye, oyuncak, süs eşyası, çanta gibi ürünlerin satışına izin verilmeyecek. Yoğunluğu önlemek için mevcut pazar yerleri genişletilecek veya ilave pazar alanları oluşturulacak. Pazar yerlerine kontrollü giriş çıkışları sağlamak için belirlenen noktalar haricinde diğer tüm alanlar demir bariyer gibi araç gereçle kapatılarak kontrolsüz giriş çıkışlar engellenecek. Pazar yerlerinde satış yapacak pazarcılar ilgili meslek odası tarafından düzenlenen mesleki faaliyet belgesi ile ticari araç görevlendirme belgesini ibraz etmek ve güzergahla sınırlı kalmak kaydıyla cumartesi günleri sokağa çıkma kısıtlamasından muaf olacak.